Trivela Spor'dan herkese merhabalar. Bugünkü programımızda TFF 1. Lig'in 29. haftasında oynanan karşılaşmaların sonuçlarını değerlendireceğiz. Bu videomuzu izleyen tüm izleyicilerimizden ve taraftarlardan videomuza beğeni, yorum ve ayrıca katıl butonumuz aktif oldu. Katıl butonuna da desteklerini bekliyoruz. Furkan hoş geldin, nasılsın?
<laughs> Hoş buldum Metehan. İyiyim, sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkürler.
Bugün ilk girişi sen attın.
Aynen, TFF 1. Lig'de çok kritik bir hafta oynandı. Hani uzun bir aranın ardından sonra oynanan ilk maçlar olduğu için takımlar bayağı birçok takımı da sıkıntılı gördük hani fizik anlamında ve çok ilginç sonuçlar olmaya yakın bir hafta oldu.
Olaylar da çok fazla oldu. Evet. Ritim kaybeden takımlar oldu.
Aynen, Bursaspor'da bir hoca değişikliği oldu ama onu Bursaspor özel yayınında konuşacağız.
Evet, onu söyleyelim. O maçı, yani Keçiörengücü Bursaspor maçını bu programda konuşmayacağız.
Aynen öyle, orada değineceğiz.
Özel programda değerlendireceğiz.
Biz Cuma gününden başlayalım hemen. Bu hafta biliyorsun Cuma günü iki maçla başladı.
Hı hı.
İstanbulspor Hatayspor mücadelesinde lider Hatayspor kabus görüyordu az kalsın. 2-0 geriye düştü Diof'un golleriyle fakat ilk Caner Hüseyin Bağ'ın ardından da stoper Soner Örneği biliyorsun Mehmet Altıparmak forvete aldı.
Aynen. Oyunu aldı.
Oyunu aldı ve forvete aldı. Uzun boyundan dolayı yani pivot santrafor gibi kullandı.
Aynen, en azından bir top indirir de gol buluruz diye.
Ve bu hamle işe yaradı. Soner Örnek gol attı forvette. Müthiş bir kafa vuruşu yaptı. Hani Alperen'in çıkarması imkansızdı o topu.
Çok zordu aynen.
Ve Hatayspor 2-0 geriden gelip altın değerinde bir puan aldı. Ve bazı takipçilerinin de puan kaybettiği haftada hani iyice şampiyonluğa yaklaştı bence.
En kötü 2-2 garanti oldu gibi.
Kesinlikle ben de öyle düşünüyorum. Bir de Hatayspor taraftarlarının bazı soruları vardı bize. Hani kalan maçlar ve hani bu bir puandan dolayı Hatayspor taraftarlarının bazıları tepkiliydi ama bence bu bir puan altın değerinde.
Yok, tepkili değillerdi aslında, şöyleydi.
Çünkü
Onlar biraz korku yaşadılar bir puandan dolayı. Hani acaba takım bir düşüşe mi geçecek? Şimdi atıyorum Balıkesir maçından da bir puan alsalar. Öbür hafta da bir puan alsalar bir anda
ama İstanbulspor can yakan bir takım. Hani İstanbulspor kolay bir rakip değil.
Evet.
Hani ne yapacağı belli olmayan bir takım ve
Yok, zaten öyle. Hep söyledik bunu zaten. Biz daha ligler başlamadan önce de söyledik. Dedik ki Hatayspor'un ilk oynayacağı maç çok zor maç olacak. Geçen haftaki değerlendirmede de söyledik.
tabii.
Hatayspor en kötü kaybetmez demiştik. Çünkü İstanbulspor gerçekten ciddi bir takım.
Ya bu maçta alınan bir puan bence kayıp değil, kazanç. Bir de zaten haftaya Balıkesir maçında Hatayspor çok ağır favori ama biz bu maçı konuşalım.
Kesinlikle. Aynen.
Nasıl buldun iki takımın oyununu? Hatayspor altın değerinde bir beraberlik aldı bence. Sen ne söylersin?
Kesinlikle. Bir kere maçın en iyi oynayan takımı İstanbulspor'du. Bu net bir şekilde ortada.
Aynen.
Diouf golünü attı ki Diouf'u zaten çok beğeniyoruz ikimiz de. Ben sana şöyle söyleyeyim. Playoff oynayan takımlarda bile Diouf rahatlıkla iş yapacak bir oyuncu.
Akın'ın ikinci golde hatası var mı sence?
Var.
Topu tutamadı orada.
Var. Orada hatası var. Topu tutamadı ve gol oldu. 2-0 oldu.
Evet.
Hatayspor'un maçında ya Hatayspor'un kadrosuna baktığımız zaman da bana göre en iyi oynayan isimlerden birisi de Caner Hüseyin Bağ'dı. Soner Örnek hamlesi dediğin gibi tuttu, golünü attı ve maç 2-2 bitti.
Aynen.
Bir puan çok önemli. Çünkü Hatayspor zaten en kötü 2'den çıkacak. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü Bursaspor'un da kazanamaması bana göre ciddi bir sıkıntı yarattı.
Tabii.
Bakalım haftaya da zaten favori görüyoruz Hatayspor'u. Bence bu bir puan büyük bir avantaj oldu. İstanbulspor da zaten düşmeyecek. Zaten bunu söylüyoruz. 10 puanlık fark var zaten. Bu saatten sonra İstanbulspor gelip düşecek hali yok.
İstanbulspor bu oyunla düşmez zaten.
Zaten bu oyun ve kadrosuyla düşmez.
Haksızlık olur küme düşse bile mesela.
Aynen. İki takımı da tebrik ediyoruz. Ortam gerilmedi. Güzel bir maç oldu.
Aynen.
Zevkli bir maç oldu haftanın açılış maçında. Yani futbola doyduk kısacası, öyle söyleyeyim.
Katılıyorum sana. Uzun bir araya, verilen uzun araya rağmen güzel bir futbol izledik.
Bir de Hatayspor'un böyle maçlarına alışkın değiliz. Genelde hani 1-0 biter, maksimum 2-0 biter, 1-1 biter, 0-0 biter.
Doğru.
Bu maç 2-2 bitti.
Pek gitgelli maç olmadı.
Aynen.
Katılıyorum ben de. Güzel bir maç oldu. Ben zaten Hatayspor'un son haftaya kalmadan Süper Lig'e çıkacağını düşünüyorum. Son Bursa maçında tur atarlar.
Ben de öyle düşünüyorum.
Benim düşüncem o.
Kanal olarak düşüncemiz o zaten.
Aynen öyle. Bir diğer mücadeleye geçelim. Giresunspor 1-0 geriye düştüğü maçta Adanaspor'u 3-1 mağlup etmeyi başardı.
Roman oyuncusu Ralusescu'nun attığı gollerle.
Aynen 2 gol attı Rusescu ama şöyle bir şey var. Maçı zaten 90 dakika izledik. Maçın başından beri hani Adanaspor öne geçtiğinde bile Giresunspor maçı çevirir demiştir herkes. Çünkü Adanaspor şansa bir golle öne geçti. Celil vurdu. Top defansa çarptı. Yön değiştirdi. Gol oldu.
Aynen.
Adanaspor maç boyunca sahada yoktu. Bir de Coşkun Hoca çok garip bir kadro çıkardı.
Hı hı.
Roni yedek, Mbilla yedek, hani Diop yedek.
Aynen.
İlk 11'de oynayan oyunculara bakıyorsun. Allah'a emanet oyuncular ilk 11'de başladı.
Şimdi düşündüğün zaman da yine işin içinden çıkamıyorsun.
Bir de Giresun'la alakalı bir şey diyeceğim.
Coşkun.
Sen oradan devam et.
Tamam.
Hakan Kutlu da aslında bir fantezi yaptı.
Aynen.
Milinkovic sağda, Ahmet İlhan solda, Del Valle yedek. Del Valle oyuna girdikten sonra Adanaspor bitti zaten. Hani Del Valle 10 tane şut çekti kaleye.
Aynen.
Nereden görse yokladı kaleyi.
Hı hı.
Oyuna hareket getirdi. Giresunspor hak ettiği net bir galibiyet aldı. Sen ne söylersin?
Ben şunu söyleyeceğim. Yine düşünüyorum, işin içinden çıkamıyorum. Şimdi Coşkun Demirbakan liglere başlamadan önce ne diyordu? Biz bu ligde kalacağız, mücadelemizi edeceğiz diyordu. Kardeşim bunu söylüyorsun, ardından da elindeki malzemeyi kullanmıyorsun.
Yani.
Şimdi Ronnie niye yedek? Diop niye yedek? Mbila niye yedek? Ya zaten takımın en iyi oyuncusu Mbila zaten.
Başka adam yok <laughs> zaten.
Ya takımın en iyi oyuncusu Mbila hücum anlamında. Sen bu oyuncuyu yedek bırakırsan zaten otomatikman sen zaten maça 1-0 yenik başlarsın.
Tabii.
Hakan Kutlu'ya gelecek olursam da işte benim her zaman söylemiş olduğum konu yine burada gündeme geldi. Ben ne diyorum her zaman? Özellikle ikinci ligler için bunu söylüyoruz. Mesela Urfaspor'un oynadığı maçta veya Karabük'ün oynadığı maçlar için diyoruz. Rakibi yani takım ne kadar kötü de olsa olsun ya kardeşim sen ilk 11'ini çıkartacaksın. Çünkü senin zaten malzemen belli.
Küçümsemeyeceksin diyorsun.
Ya şimdi Giresun'un da malzemesi belli. Giresun çok üst seviye bir takım değil. Senin elinde malzeme belli. Sen Del Valle ilk 11'de oynatman lazım.
Tabii.
Ahmet İlhan futbolcu falan değil. Biz bunu hep söylüyoruz.
Ya da Ahmet İlhan sol açık değil, sağ açıkta oynatacaksın.
Aynen.
Adamın yeri ora.
Ya Ahmet İlhan yani Del Valle varken Ahmet İlhan'ın zaten ilk 11'de başlamaması lazım. Del Valle daha çok yaratıcı ve her an her şey yapabilecek bir oyuncu. Zaten oyuna girdikten sonra da farkını ortaya koydu. Kalitesini ortaya koydu.
Yani.
Rusescu da 2 gol attı biliyorsun.
Giresunspor çok kritik bir 3 puan aldı playoff yolunda. Ama ben Giresunspor'u yine söylüyorum, ben playoff'a kalabileceğini düşünmüyorum.
Bu haftaki Adana Demir maçı çok kritik. Eğer Adana'da kazanırlarsa sonuna kadar o şanslarını kullanmaya çalışırlar ama Adana'da kaybederlerse son kalan 4 hafta Giresunspor için formaliteye döner.
Aynen. Hı hı. Ya ben taraftarlar, aynen taraftarlar ve izleyiciler yanlış anlamasınlar. Ben neden güvenmiyorum biliyor musun? Şimdi Giresunspor Adana Demirspor'u yense tamam, baktığın zaman da şansı artacak ama Giresunspor bunu hani devreye girmeden önce de ilk devreye girmeden önce yapmıştı. Hatta devreden sonra da yaptı bunu. 2-3 hafta üstte kazandı. Ardından bir anda 3-4 hafta maç kazanamadı. Bir anda alta gitti.
Evet.
O yüzden güvenemiyorum Giresunspor'a. Ama kadrosu çok iyi aslında. Sadece 2-3 tane dokunuş ve iyi bir teknik direktör lazımdı. Maalesef bunu yapamadı yönetim.
Ya Hakan Kutlu Erkan Sözeri'ye göre daha iyi yönetiyor ama içeride çok garip puanlar kaybedildi.
İyi. Aynen.
Mesela Balıkesir'e kaybedilen puan 3-0'lık mağlubiyet hatta takımı yaktı hani.
Ben sana şunu söyleyeyim. Giresunspor Adana Demirspor'u yenerse veya bir puan alırsa o erteleme maçı çok önemli olacak, İstanbulspor maçı.
İstanbul maçı.
Aynen.
Kesinlikle. Cumartesi günü oynanan maçların değerlendirmesine geçelim. Keçiörengücü Bursa maçını Bursaspor özel yayınında konuşacağımız için o maçı direkt geçiyorum.
Aynen.
İlk olarak Büyükşehir Belediye Erzurumspor, Eskişehirspor maçını konuşacağız.
Hı hı.
Erzurumspor öldü öldü dirildi. Çok hayati bir gol attı Batuhan. 90+6'da attı golü uzatma dakikalarında. Hasan Hatipoğlu mermi gibi bir kafa vurdu ceza alanının içine. Batuhan da hani orada gol olacağı belliydi o pozisyon. Çok iyi gitti top Batuhan'ın kafasına. Eskişehirspor çok iyi direndi. Kontra ataklardan kaçırdığı pozisyonlar da var. Hani o son vuruşları yapamadılar. Zaten Eskişehirspor maça çok sıkıntılı geldi. Hani mesela Bediran sağ bek sol açıkta oynadı.
Aynen.
Hani oyuncu yok çünkü.
Hı hı.
Elinde malzeme yoktu hocanın. Ama Erzurumspor hiç iyi sinyaller vermedi. Tamam, direkten dönen iki topu var. Erzurumspor'un ilk yarıda penaltısı da verilmedi. Evet, Pote'nin açtığı ortada top ya Mevlüt'ün ya da Sezgin'in orada eline çarpıyor. Net penaltıydı ceza alanı içinde ama Erzurumspor hem çok kötü oynadı, bir de ikincisi gol lazım.
Eline çarptı aynen.
Pote çıkıyor, Oltan giriyor. Hani Eskişehir'e karşı Mehmet Özdilek risk alamayacaksa hangi takıma karşı risk alacak ki?
Hangi maçta alacak?
Tek forvet oynarken de kontra atakları verdi.
Hı hı.
Erzurumspor, Eskişehirspor hani en azından 60'ta çift forvete dönseydi bu kadar geç bulmazdı golü. Sen ne söyleyeceksin? Hani Erzurumspor'un başına hangi hoca gelse takımı korkak oynatıyor. Ben onu anlamadım.
Ya zaten biz hep söylüyoruz. Burada suç yönetimde. Hep yanlış tercihler yapıyor. Erkan Sözeri yanlış. İlk önce Muzaffer Bilazer yanlış.
O yanlıştı direkt.
Erkan Sözeri yanlış. Mehmet Özdilek yanlış dedik. Ve Erzurumspor'un sezon başından beri hep söylüyoruz. Futbolu, oyunu iyi değil. Yani Erzurumspor taraftarı bana tepki gösteriyor ama dünkü maçta da cumartesi günkü maçta da gördüler.
Cumartesi.
Erzurumspor zaten maça çift forvet başlaması gerekirken dediğin gibi tek forvet başladı.
Bir de Ömer'le Raşat Muhammed 18'de bile yoktular.
Aynen. Hani Ömer'i zaten bir şey beklemiyoruz. Ömer Şişmanoğlu trans yok, beğenmeme değil.
Beğenmiyorsun sen onu.
Zaten bir sene de futbol oynamayan bir oyuncu yani. Ne bekleyeceksin Ömer Şişmanoğlu'ndan?
Devre arasında daha iyi bir oyuncu gelmesi lazımdı. Raşat Muhammed bu korona sürecinden sonra idmanlara başladı. Hatta taraftarın da hep yorumu vardı bize.
Evet.
İşte oynayacak, Mehmet Özdilek zamanında zaten iyi oynuyordu demişlerdi.
Onu kazanacak.
Kazanacak demişlerdi ama o da ortada yok. Erzurumspor için ben şunu söylüyorum her zaman. Alt taraftaki takımlar biraz iyi olsalar Erzurumspor şu anda 5. sırada olurdu.
Bir de şöyle bir sıkıntı var. Raşad'ı bu maçta da kazanamayacaksa Erzurumspor hangi maçta kazanacak?
Hangi maçta kazanacak? Aynen. Bunu zaten rakip uygundu, zaten maçı çift forvet başlaması lazımdı.
Rakip de uygundu yani. Aynen.
Biz bunu söyledik ama Mehmet Özdilek maalesef bu riski alamadı. Erzurumspor'un bilmiyorum yani pataküte gidiyor ama ya bu takım çıkarsa bile Süper Lig'e ben çok uzun süre yine kalabileceğini düşünmüyorum.
Ya şöyle,
Maalesef yönetim çok ciddi sıkıntılar yapıyor. Hep yanlış teknik direktör tercihleri bu takımı kötü götürüyor.
Erzurumspor'un bu kadrosu defans yapacak bir kadro değil. Hücum oynaması gerekiyor.
Aynen.
Emrah oyuna girmedi. Sence bir sakatlığında devam var mı? Hani şöyle kenarda ısındı ama riske mi etmediler yoksa
Var ben yok var da var, ben zaten bunu sana söyledim. Fibula kemiği hemen iyileşecek bir hastalık değil zaten.
yedek kulübesindeydi. Hamrun oyuna girdi. Mesela Hamrun'un yedek kalması da garip değil mi? Hamrun iyi oynadı. Oyuna girdi. Bayağı bir etki etti.
Ya garip değil. Neden garip değil? Teknik direktörler garip. Anladın mı?
Hasan Ayaroğlu başladı. Gene ayar etti. <laughs> Taraftarı soyadı gibi hani.
Teknik direktörler çok garip Erzurumspor'a gelen. Ya Muzaffer Bilazer, Erkan Sözeri ve Mehmet Özdilek. Ya şimdi bak bir yandan şeye bakıyorsun. Hatayspor'a bakıyorsun. Teknik direktör anlamında. İlk baştakine söylüyorum İlhan Palut için. Nasıl götürüyordu takımı? Tercihleri, işte seçenekleri.
Evet tabii.
Bir de buradaki teknik direktöre bakıyorsun. Erkan Sözeri, Muzaffer Bilazer, Mehmet Özdilek. Ya kardeşim Eskişehirspor maçında sen çift forvet çıkmayacaksan hangi maça çıkacaksın?
Hangi maçta?
Zaten tek noktayı belli eden durum bu.
Aynen öyle.
Başka söyleyecek bir şey yok.
Katılıyorum.
Erzurumspor'a tabii tebrik ediyoruz ama yani taraftarlar tepkisini göstersinler böylesi durumlarda.
Ya şöyle bir sıkıntı var. Erzurumspor bu oynadığı oyunu mesela Adana Demir oynarsa Adana Demir'e karşı mesela 1-0 geriye düştüğünde Erzurum büyük sıkıntı yaşar. Çünkü Adana Demirspor her maç 10-12 tane net pozisyona giriyor neredeyse.
Aynen.
Tamam, Mehmet Akyüz çok kaçırıyor ama hani Adana Demirspor deli gibi pozisyona giriyor.
Giriyor sonuçta. Aynen.
Erzurumspor hani bu maçta hiç olumlu sinyaller vermedi. Bakalım kalan maçlarda ne yapacak?
Kesinlikle.
Hemen pazar günü oynanan, daha doğrusu pardon cumartesi bir maç daha vardı. İki tane rahat ekibin mücadelesinde Balıkesirspor kendi evinde Menemen Spor'a mağlup oldu. Açıkçası bu maçta sadece bir gol çıkması çok şaşırttı beni oynanan maçı izlediğimizde. Çünkü bayağı pozisyon oldu ve çok gitgelli bir maç oldu ama Menemen Spor'u Balıkesirspor'u eski bir Balıkesirsporlu oyuncuyla yaktı. Mehmet Boztepe'nin asisti biliyorsun.
Aynen.
Rıdvan Koçak, o da eski bir Bandırma Sporlu. İki tane eski Balıkesir sınırlarında oynamış olan oyuncu Balıkesirspor'u yaktı bu maçta. Rıdvan sonradan oyuna girdi, gol attı ve Menemen Spor kazandı.
Hı hı.
Hani İki takım da çok rahat çıktı bu maça zaten ve Balıkesirspor bir de Anıl'ı bu maçta çok aradı. Anıl cezalıydı biliyorsun.
Hı hı.
Menemenspor önemli bir 3 puan aldı. Hani en azından kazanmış oldular.
Aynen.
Sen ne söylersin?
Ya zaten sonuç anlamında bir görüşümüz yoktu bizim. Kim kazansa şaşırmayız dedik çünkü iki takımda hedefi yok.
Aynen.
Zaten Balıkesirspor tamamen kopmuş durumda. İşte bu transfer sürecinden dolayı korona zamanında. Anıl Başaran da hani cezalıydı ama zaten oynasa bile kafa olarak ne kadar kendini gösterebilecek sence? Bana göre ben hani bir şey beklemiyorum kalan 6 haftada.
Tabii o da.
O yüzden Balıkesirspor ve Menemenspor için zaten sezon bitti. Menemenspor sadece şu anda işte oyuncular piyasa yapıyor ve Menemenspor'da ligi iyi bir yerde bitirmek için önemli bir galibiyet aldı.
Menemen Spor'da da gidecek oyuncular var.
Var.
Selmani, Murat Elkatmış bir de Ali Keten. Onlara bayağı teklif gelecek. Mustafa Çeçenoğlu'na da.
Mustafa tamam diyecektim sence gelir mi dedim. O da gidecek.
4 oyuncusu var kafadan.
Ama kesinlikle Selman'a gidecek.
Obanko Avrupa'ya bile gidebilir.
O banka gidecek.
Süper Lig'e ya da Avrupa'ya kesin gidecek Obanko.
Gidebilir. Aynen.
Bir de Erzurum maçına dönelim istiyorum ben yeniden.
Hı hı.
İbrahim Akdağ olayını konuşmadık.
O benim aklımdaydı.
Orada gereksiz bir olay oldu.
Ben dile getirmedim evet.
Erzurum Spor golü attıktan sonra Eskişehirli oyunculara yüklendi. Hani siz Adana Demirspor için mi oynuyorsunuz falan gibisinden de.
Çok yanlış bir şey.
Ya İbrahim Akdağ sezon başından beri hani ağzını çalıştırdığı kadar ayaklarını çalıştırsaydı Erzurumspor Taylan'ı bu kadar aramazdı.
Düşünce ve davranış. Bütün olayların içinde.
Ne söyleyeceksin? Onu unuttuk, özür diliyorum. Hani bir konuşalım istedim.
Yok benim aklımdaydı. Ben dile getirmedim.
Her maçta bir vukuatı var.
Hı hı.
Sürekli gereksiz sarı kartlar görüyor. Zaten Erzurumspor'un kadrosu daraldı şu son olaylardan dolayı.
Aynen.
Hani İbrahim Akdağ için neler diyeceksin? Yani Eskişehirspor'a 95 dakika gol atamaması Erzurumspor'un suçu. Yani Eskişehirspor ne kadar yardırırsa yardırsın saha içinde. Ya Eskişehirspor'da oyuncu yok şu an. Sağ bek sol açıkta oynuyor.
Aynen. Ya zaten şöyle bir durum var. Hangi takım olursa olsun hedefi kalsa da kalmasa da bunu biraz önce de söyledik. Galatasaray maçı için söylemiştik. Yani oyuncular kendisini gösterecek. Zaten Eskişehirspor biz sezon başından beri daha doğrusu devre arasından sonra daha çok şey yapıyoruz.
Tabii.
Hani dile getiriyoruz bu genç oyunculara. Çünkü biliyorsun tahta açılmadı. Oyuncular gitmişti takımdan ve genç oyuncularla mücadele ediyor.
Ya biz oyunculara bir şey demiyoruz zaten.
Aynen.
Orada yönetimde çok büyük hatalar var.
Yok yok. Ona girmeyeceğim zaten. Direkt biz oyuncuları zaten övüyoruz. Oyuncular kendisini gösteriyor. Canla başla mücadele ediyor.
Aynen öyle.
Para almazken bu kadar emek sarf ediyorlar. Sen gelip bu oyunculara böyle bir ithamda bulunursan bu oyuncular sana bir tepki gösterdiği zaman da haklı durumda olurlar.
Ha, tabii.
Yani sen hiçbir oyuncuya diyemezsin ki sen işte şu takımdan yok affedersin prim alıyorsun, teşvik alıyorsun, bir şeyler alıyorsun, onlar için oynuyorsun gibi. Yani sonuçta İbrahim Akdağ'ın söylemek istediği konu o yani. Tepkisi o.
Ki 90 dakika boyunca İbrahim Akdağ sahada boş boş dolandı.
Aynen ya sonuçta senin teknik direktörün yanlış yaparsa, senin takımın gol bulamazsa burada Eskişehirspor ne kadar prim de alsa affedersin, ne kadar destek de alsa, ne kadar başka takım içinde oynasa hiçbir şey fayda etmez.
Eli belinde geziyor resmen.
Sen gol bulamıyorsun ki Erzurumspor sadece o maçta değil ki sezon başından beri hangi maçta doğru düzgün galibiyet aldı rahat bir şekilde.
Ki şöyle bir şey var. Eskişehirspor Ligi'nin ilk yarısında Adana Demirspor'u Adana'da yendi 3-2.
Aynen.
Hani Böyle garip saçma sapan ithamlarda bulunuyorsa eğer İbrahim Akdağ, çenesini çalıştırdığı kadar ayaklarını çalıştırsaydı Erzurum Taylan'ı bu kadar aramazdı.
Kesinlikle yani biz kanal olarak aynen biz İbrahim Aktay'ı buradan kınıyoruz net bir şekilde.
Aynen öyle. Pazar günü oynanan maçlara geçelim hemen.
Hı hı.
İki İstanbul takımının mücadelesinde iki takım yenişemediler ve adeta birbirlerini yediler. Ümraniyespor playoff yarışında ağır bir yara aldı. Karagümrük'te ilk iki şansını bence kaybetti bu beraberlikle ve oyunun geneline baktığında maçı izlediğimizde şunu gördük. Ümraniyespor daha iyi oynadı.
Aynen.
Hasic mükemmel bir gol attı. Bu senenin en güzel ilk 5 golüne girer kafadan bu ilk 29 haftanın direkt. Muazzam bir şut vurdu. Hani orada Aykut değil kalede, kral kaleci olsa o topu çıkaramaz bence.
Çok zor çıkartması.
Muazzam bir goldü. Ümraniyespor'da Karagümrük'te bence bu beraberlikte birbirlerini yediler. Sen ne söylersin? Darri yoktu. Yalçın Ayhan yoktu. Çok önemli eksikler vardı Karagümrük'te.
Emeghara benim hep söylediğim gibi çift forvet oynaması lazım.
Çok geç girdi.
Oynatmadı, geç girdi.
Aynen. Ne söyleyeceksin maçla alakalı?
Şimdi Karagümrük bana göre 2-2 şansı kalmadı Karagümrük'ün. Playoff şansı da sıkıntıya girdi. Şu anda zaten playoff'un dışında kaldı. 47, 44 puanla 7. sırada. Önünde Akhisar var 45. Önünde Adana Demirspor'un bir maç eksi 45 puan.
Playoff sence zora girdi mi? Fikstürünün kolay olmasından dolayı ben kalacağını düşünüyorum.
Kolay ama playoff zora girdi. Neden zora girdi? Çünkü Altay tekrardan devreye girdi. Neden devreye girdi? Çünkü berabere kalsaydı playoff şansı yoktu. 2-2 şansı yoktu.
Tabii.
Playoff şansı zora girecekti. Çünkü Altay'ın zorlu maçları vardı ama şu an tam tersine döndü işler ve Karagümrük de hani haftaya eğer oynayacağı maçı kazanamazsa yani ciddi sıkıntılar olabilir. Bir de Emegara'nın yedeğe çekilmesi durumu olursa zaten biz hep söylüyoruz. Playoff'un şifresi Emeghara Sobiech, bu bozulmuş olur ve sıkıntı yaşar takım.
Dün ilk 11'deki 5 yabancı hakkını Emegara'dan yana kullanmadı. 6. yabancı olarak Ömer Erdoğan onu kulübede tuttu.
Aynen.
Hani sağ açıkta Sabo oynadı mesela. Onun yeri değil sağ taraf Darri yokken Sabo hiçbir şey yapamadı.
Değil aynen. Hı hı.
Çünkü açık oyuncusu değil. Ya hani Karagümrük bence hatta şöyle söyleyeyim, bir puana sevinmiş bile olabilir. Çünkü maçın geneline baktığımızda Ümraniye daha iyi oynadı.
Ya öyle ama yani teknik direktörün yapmış olduğu hata bir puanı sevindirmiyor o yüzden.
Sabo yedek kalsa daha mantıklıydı bence de, sağ tarafta Emeghara oynasa.
Aynen.
Bir de Barış Baştaş gene kırmızı kart gördü.
Aynen.
Gereksiz agresifliklerine devam etti ki bir pozisyonda topla alakası olmayan bir yerde sarı kart gördü.
Hı hı.
Adama böyle bir müdahalesi var direkt gereksiz bir şekilde.
Müdahalesi var yüzüne doğru aynen.
Ki Yalçın da yok haftaya yüksek ihtimal. Yabancı sınırından dolayı Dobrovoli'yi de oynatamıyorlar. Karagümrük gene bir sıkıntı yaşayabilir stoper hattında.
Aynen öyle olacak gibi.
Barış'ın da bu sorumsuz davranışları devam ediyor.
Kesinlikle devam ediyor. İki takımı da tekrardan bir puan için tebrik ediyoruz. Bir de neden tebrik ediyoruz? Kaza bela bir şey olmadı.
Aynen.
Ortam gerilmedi. Hakem hatası da olmadı. Kırmızı kart haklıydı zaten. O yüzden buradan hani Ümraniyespor'un da playoff şansı devam ediyor mu? Evet, matematiksel olarak zaten devam ediyor ama hani ben Yönetimin kafa yapısı ve kadro, yani oyuncu kadrosundan dolayı Ümraniyespor'un da playoff'a kalabileceğini düşünmüyorum.
Bir de bir pozisyon var, onu sana soracağım. Barış Baştaş'la Cimbert'in Ümraniye cephesi penaltı bekledi.
Evet.
Bence penaltı değil. Sen ne söylersin?
Ya bana göre de penaltı değil o pozisyon ilk yarıda olan ama şöyle bir durum var.
İlk yarıda olan.
VAR sisteminin olmaması TFF 1. Ligi çok yakıyor bu pozisyonlarda.
Aynen öyle. Katılıyorum. Bir de maçta güzel bir olay da oldu. Bülent Cevahir'e geçmiş olsun. Bir sakatlık geçirdi.
Evet, geçmiş olsun.
Orada Karagümrük'ün ciddi bir Ümraniyespor'un kontraya hızlı çıkma şansı olacaktı.
Hata vardı, durdu.
Tarık topu direkt arkadaşlarına kızıp dışarı attırdı.
Aynen.
O da güzel bir andı. Son iki mücadeleyi konuşalım hemen TFF 1.
Evet.
Lig'de. Altay çok değerli bir galibiyet aldı Akhisarspor karşısında. Akhisarspor maalesef kendi hatasından dolayı belki de playoff'a da kalamayabilecek, öyle bir durum olabilir. Biliyorsun federasyon bir açıklama yaptı bu koronavirüs sürecinde. Takımlara şunu dedi. Kendi düzeninizi sağlayacaksınız. Yani dikkat edeceksiniz.
Aynen.
Takımlar 14 oyuncu kalana kadar biz maçları oynatacağız dediler. 2 hafta önce Akhisar tarafında test yapıldığında herhangi bir sıkıntı yoktu ama maçtan önce Ergin, Burhan, Vırseviç aynen ve ayrıca Yılmaz Vural.
12. Vursevic.
Hocada tam 7-8 personelde koronavirüs çıktığı söylendi.
Bir de personeller de var. Toplam 12 kişi. Aynen. Tekrardan geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz Akhisarspor takımına, işte oyuncularına, personeline, tüm hasta olan kişilere.
Tekrardan geçmiş olsun. Aynen.
İnşallah kazası belasız bir şekilde bu durumdan sıyrılırlar diyoruz yani.
İnşallah. Ya burada Akhisar cephesinin de maalesef bir hatası var. Çünkü şöyle, bu isimli insanlar çok iyi şartlarda yaşıyorlar. Yani hepsi özel evlerde, hani villalarda falan oturuyor. Top insan içine bile çıkmıyorlar neredeyse biliyorsun. Toplu taşım falan kullanmıyor. Hepsi son model arabalara binen insanlar.
Aynen. Hı hı.
Hani kendilerine dikkat edemiyorlar mı bu süreçte, onu anlamadım.
Ya bilmiyorum.
Altay zaten çok formdaydı biliyorsun.
Ciddi sıkıntı var.
Yalçın Koşukavak geldiğinden beri 6 maçta 12 puan toplamıştı. 7 maç 15 puan oldu. Ve zaten Marco Paixão için hiçbir şey söylemiyorum. Adam leblebi gibi gol atıyor. Dün de 2 tane attı. Altay çok net bir galibiyet aldı.
Hı hı.
Akhisar cephesinde taraftarların hepsi Musa Nizam ve Gökhan Değirmenci'ye sövdüler biliyorsun maç boyunca.
Biz geçen hafta Musa Nizam için ne dediğimizi?
Sen zaten çok değindin. Seni özellikle tebrik etmek istiyorum. Musa katletti takımı. 2 gol onun tarafından geldi. Kapel orada resmen cirit attı. Hani böyle pikniğe gitmiş gibi takıldı.
Aynen, çok rahat gitti.
Sen ne söylersin maçla alakalı?
Kesinlikle. Biz geçen hafta maçı değerlendirdiğimiz zaman da Akhisar için şunu yaptık vurguyu. Dedik ki defansa Musa Nizam oynamamalı. Neden? Çünkü Musa Nizam yeterli bir oyuncu değil ki. Biz bunu yani 16. veya 15. haftada konuştuğumuzu hatırlıyorum.
Ya sen çok söyledin. Sezon başından beri diyorsun neredeyse.
Söyledi. Aynen, Musa Nizam bu takımda nasıl oynuyor ben anlayamıyorum. Ya ben takımları gerçekten anlayamıyorum. Ya bir oyuncu kötüyken nasıl ilk 11'e girer? Yani yedek kadroya baktığın zaman da ondan çok daha iyi oyuncular varken
Ya mesela Kadir Keleş oynatılmıyor. Hani
aynen işte Taha Yalçıner örnek veriyorum. Taha Yalçıner'e bile orta saha oyuncusu belki ön libero oyuncusu ama yani ayağı iyi pas yaptığı için belki onu bile stopere koysan ondan çok daha iyi iş yapar yani neredeyse.
ya Eray Ataseven gibi iyi bir orta saha oyuncusunu Akhisar bu sene resmen sildi.
Hı hı.
Hiç oynatmadılar ama Musa Nizam defansı katlediyor her oynadığı maçta.
Aynen. Taraftarın devre arasında çok büyük tepkisi vardı zaten Musa Nizam'a. Maçın Sonunda da kaleci Gökhan'ı resmen yerden yere vurdular ki biz zaten hep şunu söylüyoruz.
Aynen.
Akhisar'ın kalesi iyi değil zaten.
Ya zaten onu ben çok söyledim biliyorsun.
Sen çok söyledin aynen.
Akhisar ve Karagümrük'ün kalecileri, ben Altay'ın kalecisini de beğenmiyorum, Cihan'ı.
Hı hı.
Bu üç takımın kalecisi şampiyonluğa oynayacak ya da playoff oynayacak takımların kalecileri değil.
Yok zaten Altay'ın evet kalesi değildi. Oynayamaz.
Bu kalecilerden çok daha iyi kaleciler mesela Vukovic gibi, Selmani gibi kaleciler oynadığı takımlar playoff hattında değil.
Aynen.
Yani öyle düşün.
Hı hı.
Çok fark var arada.
Kesinlikle Akhisar'ın iki şansı kalmadı.
Bence de bitti.
Bence kalmadı. Neden? Psikolojik olarak da kalmadı zaten.
Bir de bu oyuncular haftaya da oynayamayacak. Bu 14 günlük karantina süreçleri var.
Aynen. Karantina.
Hatta ondan sonraki hafta da oynayamayabilirler yani.
Aynen o da olabilir. Altay şu anda 3. sıraya geldi. 46 puanı var ve 2. sıradaki Erzurumspor'la 4 puanlık bir farkı var.
Evet.
Haftaya Eskişehir deplasmanına çıkacak Altay.
Kazanacak onu.
O haftadan sonra da Erzurumspor Adana Demirspor maçı olduğu için Altay'ın hem Eskişehir maçı hem de Eskişehirspor maçından sonra hangi maçta hatırlayamadım ama o çarşamba günü zaten konuşacağız.
Bunu ben de hatırlamıyorum. Onu çarşamba günü konuşuruz zaten.
Altay eğer o iki maçı kazanıp Erzurum maçında da işte iki takım birbirini yakarsa veya iki takımdan birisi kendisini yakarsa, özellikle mesela işte maçın beraber bitmesi gibi bir durum olursa Altay otomatikman ilk ikinin en önemli adaylarından birisi olacak.
Aynen.
Altay'ın da biliyorsun Eskişehir'den sonra Osmanlı maçı var, evet dediğim gibi.
Çok güzel bir maç. O maçta kazanacağını düşünüyorum.
Aynen.
Bence Eskişehir'de Osmanlı'yı da yener bu moralle.
Ben de düşünüyorum. Bana göre Altay şu an 29. hafta bitti. 31. haftanın sonunda 52 puan olacak bana göre.
Altay'ın Erzurum ve Adana Demirspor'la oynayacağı final maçları ilk iki için kaderini belirleyecek. Hani birinci sıra için demiyorum da Hatayspor zaten çıkacak.
Kesinlikle. Aynen.
İkinci olup çıkma anlamında şu an Altay kendi göbeğini kendi kesme şansına sahip. Bu çok önemli bir avantaj.
Kesinlikle.
Bir de Erzurum Adana Demir maçı berabere biterse Altay için muazzam bir avantaj olur.
Tekrardan Akhisar. Evet dedim ya, şansı daha da çok fazla artacak.
Tabii.
Tekrardan Akhisarspor yönetimine, futbolcularına, taraftarlarına ve personeline geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Altay'a da tekrardan tebriklerimizi iletiyoruz.
Ben özellikle Paixão'yu tebrik edeceğim. Adam maşallah var.
Ben Payşo'ya zaten hep söyledim.
Leblebi gibi gol atıyor.
Aynen. Ben zaten biliyorsun birçok takımımız için kardeşini bile önerdim. Çünkü ben zaten Polonya Ligi'ni hani Paixão gelmeden Türkiye'ye takip ediyorum.
Aynen Flavio. O da Polonya Ligi'nde leblebi gibi gol atıyor.
Biliyordum zaten kardeşiyle beraber leblebi gol atıyorlar.
Bir de Altay tarihine geçti Paixão.
Aynen.
Altay tarihinde en çok gol atan yabancı oyuncu oldu.
Aynen öyle. Tekrardan tebrik ediyoruz.
Tekrardan.
Gerçekten net bir şekilde bu profesyonel.
Aynen öyle. Adam oynuyor yani.
Güven Yalçın 21 yaşında, Paixão 31 yaşında.
35 yaşında Paixão.
Ya evet Paixão 35 dedim zaten. Bir değerlendirme yapsınlar zaten ortaya çıkıyor her şey.
Ya kesinlikle futbolcunun yaşı yok zaten. İbrahimovic 40 yaşında hala öttürüyor yani adam.
Aynen.
Domuz gibi fiziği var.
Hı hı.
Son olarak da Boluspor Altınordu maçını konuşacağız ama bu maçı konuşalım mı, konuşmayalım mı?
Hiç konuşmasak, konuşmayalım.
Hani yani 90 dakikayı izleyen birisi futboldan <laughs> soğumuştur direkt, öyle düşünüyorum.
Ya neyini konuşacağız? Aynen.
Çok kötü bir maç oldu. Hani Boluspor'un ligde kalabilmesi için şu maçı kazanıp bir hani kendini rahatlatması lazımdı ama ya oyuncularda da hiç öyle bir hava yoktu.
Hı hı.
Zaten Boluspor'un forvet problemini sürekli konuşuyoruz. Kıdriç futbolcu falan değil. Bunu ilk geldiğinde de dedim.
Kupon zaten sakatlandı. Adam kalmadı.
Forvetsizlikten Melih Okutan, sağ açık Melih Okutan'ı forvet oynattılar.
<laughs> Aynen.
O da Ravil'in karşısında hiçbir şey yapamadı.
Ezildi.
Aynen.
Bu maç için hiçbir şey söylemiyorum. Hani gerçekten gözleri kanatan bir maç oldu.
Hı hı.
Sen ne söylersin?
Yani söylenecek bir şey yok. Burada kazanması gereken takım da Boluspor'du.
Tabii.
Kazanamadı. İki takım da birbirini mi yaktı dersek bence Boluspor kendisini yaktı.
Bir de Altınordu hazırlık döneminde o kadar iyi hazırlanamadı. Bir ara biliyorsun 20 yaş altına sokağa çıkma yasağı olduğu için genç oyuncuları var.
Aynen.
Oyuncular idmana bile gidemiyordu doğru düzgün.
Hı hı.
Ona rağmen Boluspor'dan daha iyi gördüm ben Altınordu'yu.
Kesinlikle Boluspor zaten bu maçtan 3 puanla ayrılması lazımdı. Ayrılamadı. Haftaya da çok zor maça gidecekler. Hani kadro anlamında baktığın zaman da zor maç.
Evet.
Menemenspor deplasmanı. Boluspor bu oyunuyla maalesef güven vermiyor.
Aynen öyle. Katılıyorum sana. Kapatıyoruz programı. Adana Demir Osmanlı maçını önümüzdeki haftayı değerlendirdiğimiz programda konuşacağız.
Hı hı.
Maç bugün olduğu için, pazartesi günü olduğu için. Son olarak eklemek isteyeceğim bir şey var mı?
Kazanan bütün takımları tebrik ediyoruz. Akhisar yönetimine yine tekrardan, yani daha doğrusu takımı komple taraftarıyla, oyuncusuyla beraber tekrardan geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Sakatlığı olan oyunculara da bir an önce inşallah sahalara döner diyoruz.
İnşallah.
İşte hasta olan Vursevic olsun, Burhan olsun, Ergin olsun, inşallah onlar da 14 günlük aranın ardından döneceklerdir.
Burhan, Ergin.
İnşallah sağlıklı bir şekilde dönerler.
Akhisar'ı yaktı ama bu olay.
Kesinlikle yaktı. Onun dışında abone olmayan herkesten abonelik bekliyoruz. Katıl butonumuza da desteklerini bekliyoruz. Herkese de iyi seyirler diliyorum ben.
Ben de sana teşekkür ediyorum. Bir dahaki programda görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere, sağ olun.
Trivela Spor'da bugünkü yayınımızda TFF 1. Lig'in 29. haftasında oynanan karşılaşmaların sonuçlarını değerlendirdik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese iyi günler dileriz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi günler.